Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi yakında başlıyor. seksen bir ilde beş yüz bin konut inşa edilecek. Türkiye'de beş yüz bin konut yapacak olan sosyal konut projesine başvurular on Kasım iki bin yirmi beş tarihinde başlayacak. Başvurular için detaylar netleşmeye başladı. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı paylaşımda başvuruların T C kimlik numarasının son rakamına göre alınacağı belirtildi. Yani T C kimlik numarasının son rakamı sıfır olanlar on Kasım'da, iki olanlar on bir Kasım'da, dört olanlar on iki Kasım'da, altı olanlar on üç Kasım'da, sekiz olanlar on dört Kasım'da başvuru yapabilecek. on beş Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla bu uygulama son bulacak ve başvuru sistemi tüm vatandaşlara açılacak. Projede en fazla konutun yapılacağı iller İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Konya olarak kayıtlara geçti.